Evet arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar e, diliyorum hepinize. E, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir okuyalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı ve yatırım kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerinden ibarettir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al, sat, tut tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, küçük yatırımcının dostu bir borsa kapısında yine beraberiz. Şimdi arkadaşlar e, dikkat ediyoruz. E, endeksimizin çok oynak olduğunu görüyoruz. Çok volatilite gerçekten çok aşırı bir şekilde oynak. Hani iki üç günden beri sık videolar çekmeye başladım. Ne dedim? E, bir önceki videomda e, arkadaşlar hisse bazlı hareketler olabilir. Özellikle al sat yapan, günlük trade yapan, e, böyle bugün alayım iki gün sonra satayım e, gibi e, hareketler yapanlar çok ama çok dikkatli olsun diye bir iki önceki videomda sizleri uyardım. Peki şimdi ne yapacağız? Hemen videomuzun konusunu başta söyleyeyim. Değerli zamanınızı e, almayayım. Videomuzun konusu şu anda borsadaysak ne yapalım? Nakitimiz varsa ne yapalım? Şu anda yeni hisseler için hangi pozisyonda stratejimiz ne olmalı? Onu size kısaca anlatacağım. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dünya piyasalarında ve küresel piyasalarda risk iştahının çok azaldığını hep birlikte görüyoruz. Özellikle petrol fiyatlarının yükselmeye devam ettiği, altın fiyatlarında biraz geri çekilme olduğu, özellikle Avrupa, Asya, Amerika gerçekten şu anda tam olarak bir belirsizlik ve bir karışıklık içerisinde olduğunu hep birlikte izliyoruz. Şimdi baktığımız zaman bizim borsamıza geldiğimiz zaman Avrupa ile tamamen Asya ile Avrupa ile tamamen ayrıştığımızı görüyoruz. Yani önümüzde ne olduğunu tam olarak göremiyoruz. Endeksimiz yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Hep söylenen e, bir şey var. Endeksimiz bugün düzeltme yapacak, yarın düzeltme yapacak, işte bir geri çekilme olacak, dikkatli olun, amana dikkat gibi bir sürü açıklamalar, bir sürü e, gelen haberler bizim küçük yatırımcıyı korkutuyor ve korkutmaya da devam ediyor. Aslında mantıken de düşündüğümüz zaman yani yaklaşık yılbaşından bu tarafa yani alt e, ya şimdi sekizinci aydayız, sadece iki ay düşüş yap, ya, yapmıştık. Ocak ve Şubat'ta düşüş yapmıştık. Zaten Ocak ayında e, endeks beş bin üç yüz yetmiş beşe seksene geldiğinde arkadaşlar ben e, yüzde elli nakite geçiyorum, dikkat edin diyerek de sizlere uyarmıştım. Orada gelen satışlarla endeksimiz dört bin beş yüz dört bin altı yüze kadar geldi. Tekrar oradan seçim oldu, şu oldu, bu oldu derken tekrardan seçim olduktan sonra tekrardan ben borsaya gömülüyorum dedim ve borsaya tamamen girmiştik.
Şimdi geçen bir hafta içerisinde, geçen hafta dedim ki kısa vadeli hisselerimi ben satıyorum. Zaten paramızı hani hep söylüyorum ya, beni ilk defa izleyenler için tekrar ede-, edeyim. Biz paramızı üçe bölüyoruz. Kısa vade, orta vade ve uzun vade olarak üç parçaya bölüyoruz. Orta ve uzun vade şu anda asla bir problem yok. Kısa vadeli hisselerimizin de bir kısmını satmıştık. Neden sattık? Çünkü kısa vade adı üstünde kısa vade trading yapmak için yapılan hareketlerdir. Al yapıyoruz aşağıdan yukarı artı iki üç beşi görünce satıp bekliyoruz. Yani o hisse giderse gider, bizim sattığımız hisse yeni hisseye bakıyoruz. Bir beklentisi var, bilançosu gelecek, şöyle anlaşması var, şu var, bu var gibi araştırmaları, kap haberleri gibi birçok araştırmayı yaptıktan sonra diyoruz ki bu hissede bir hareket olabilir. Hisseye giriyoruz, trade için alıyoruz ve satıyoruz. Bu hareketler bugünlerde, bu hatta bu haftalarda biraz fazla olmaya başladı. Tabii para baronları da bunları öyle bir izliyor, seni tuzağa düşürmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Özellikle bugünlerde kısa vade alsatlardan biraz uzak durmamız lazım. Sizlere söylüyorum arkadaşlar, uyarmaya da devam ediyorum. Kısa vadelerden biraz uzak durun. İlla ki yapacağım diyorsan sadece on beş gün boyunca kısa vadede yapacağın işlerden biraz uzak dur. Yani paramızın da üçte biri, öyle yuvarlak söylersek üçte biriyle bir nakitte biraz izleyelim. Piyasayı bir görelim. Piyasa bir otursun. Şu gerginlik ortadan kalksın. Ondan sonra yolumuza devam edelim diye sizlere uyarıyorum. Yani biz e, söylediğimiz zaman endeks artı bir iki yapsa, hisseler bir iki yukarı gitse, işte sen söyledin temkinli olalım, dikkat olalım dedik ama endeks gidiyor. Evet, bugün de endeks yukarı gitti. Endeksin gitmesi hisselerin gidiyor anlamına gelmiyor. Bugün endeks yukarı gitse de birçok hisselerin aşağıya geldiğini gördük. Özellikle sabah seans açıldığında birçok hissenin artı iki üç gibi yukarı gittiğini ama seans ortasından özellikle saat on iki bir ikiden sonra, özellikle iki iki buçuktan sonra birçok hissenin tekrardan negatif döndüğünü, artı ikiden eksi bir, bir buçuğa döndüğünü hep birlikte gördük. İşte ben bu konuda sizleri uyardım. Özellikle dedim ki arkadaşlar, trade yapan, alsat yapanlar bu aralar batabilir. altı ay yedi ayda bir senede kazandığınızı şu bir haftada alsatlar yapayım derken bütün karınızı elinizden alabilirler. Çok ama çok dikkat etmelisiniz.
Buradan aldığımız veya alacağımız hisseyi eğer kısa vade bir hafta, üç günlük, beş günlük düşünüyorsak mutlaka aldığımız yerin altına eksi iki buçuk civarına bir stop noktası belirlemeden bir veya stop noktası koymadan bence yolumuza devam etmemeliyiz. Çok ama çok dikkat etmeliyiz. Çünkü çok oynak bir piyasadayız. Sizi adeta gözlüyorlar. Özellikle sığ tahtadaysan, biz otuz ve elli dışındaysan senin almış olduğun hisseyi, almış olduğun lotu ne zaman aldın, nereye satış yazdın, seni orada teknoloji o kadar çok ilerledi ki seni birebir izliyor. Hemen alıyorsun, atıyorum yirmi otuzdan satıyorsun, ya satış yazıyorsun yirmi elli elli beşe, getiriyor kırk sekize, oradan geri aşağıya döndürüyor. Sana oradan sattırmıyor, ta aşağıya getiriyor. Baktın satmadın, biraz daha getiriyor. Sen satışı biraz aşağı çekiyorsun, o biraz daha getiriyor. Senin elinden almak için uğraşıyor. Sen satar satmaz da en az bir sekiz on kademe yukarı hisseyi kaldırıyor. Bunu görüyoruz. Bunu yapıyorlar. Bunu izliyoruz yani. Bunu izliyoruz. Peki ne yapmamız lazım şu anda? Yani bilançosu iyi gelen. Bilançosu gelmiş ama bilançodan önce hareket etmemiş. Bak buraya dikkat edin. Bilançosu gelmiş, hisse iyi gelmiş veya yatay gelmiş ama bilançodan önce yüzde otuz beş kırk bir hafta on beş gün yirmi gün içinde yükselmemişse ben o hisseyi alırım. Ama bilançosundan önce çok yükselmiş, bilançosu iyi gelmiş, bu daha da gider mantığı ile almak bu aralar, bu günler, bu haftalar sizin için biraz sıkıntılı olabilir. Biraz dikkatli ve temkinli olmak lazım özellikle bugünlerde. Beğendiğimiz hisseleri zaten sizlerle paylaşıyorum. Gerekirse tweet atıyorum. Diyorum ki bu hisseyi beğeniyoruz. Bu hissenin fiyatı ucuz. Bu hissede potansiyel görüyoruz diye alırsınız, satarsınız, tutarsınız, ona biz karışmayız. Ben sadece ben önünüzde rehberlik ederim. Kimseye al sat tut demiyorum. Sadece diyorum ki bu hissenin fiyatı ucuz, bu hissenin fiyatı uygun, potansiyel olabilir. Ne anlarsan artık onu sen anlayacaksın. Ama şimdi ben buradan bir hisseyi beğendim dedim. O hisse illaki de yönü yukarıya gidecek. O hisse illaki de ucuzmuş, bu hisse uçacak anlamı da taşımaz. Ama kısa vade için. Kısa vadede ben bunu aldım, işte bu hemen çok güzelmiş gidecek değil.
Buradan almış olduğumuz hisseyi biraz izlemek lazım. Ve kademeli olarak almak lazım. Atıyorum bir hissenin fiyatı yirmi beş lira. yirmi beşten aldın mı kardeşim? Atıyorum elli bin liralık kafama koydum. Ben bundan elli bin liralık alacağım dedim. Önce aktif fiyattan bir on on beş bin liralık alırım yirmi beş liradan. Sonra biraz geri çekildi yirmi dört liradan alırım. Geri çekildi yirmi üç buçuktan. Geri çekildi yirmi üçten. Bu şekilde aşağıya doğru alışlarım girer. Ha ben aldım. Atıyorum yirmi beşte aldım ama yirmi altıya gitti. Gitsin kardeşim. Gitsin. Gidiyor diye o hissenin arkasından atlama. O hisseye saldırma. O hisse gider, başka hisse gelir. beş yüz tane hisse var. Beğendiğimiz, takip ettiğimiz ve benim birebir ilgilendiğim en az yüz elli tane hisse var. Bunları birebir takip ediyoruz. Hareketlerini birebir görüyoruz. O hisse kaçarsa öbür hissenin videosunu çekeriz. Yine YouTube'da yayınlarız. Acele etme. Panik olma. Buradan aldığımız hisseyi biliyorsunuz önümüz Şubat'tan sonra seçim var. Yani beş altı aylık bir süreç var. Buradan aldığımız hisseyi bir beş altı ay elimizde tutarsak bence kesinlikle zarar etmeyeceğimi düşünüyorum. E, biz burada hisseyi satın alacağız. Bunu unutmayın. Endeksi değil. Aldık buradan bir düzeltme geldi endekste. Örnek veriyorum. Ben yirmi beş liradan aldım. Bir düzeltme geldi. Benim hissem on dokuz liraya yirmiye geldi. Bana yüzde yirmi yirmi beş kaybettirdi. Örnek yani bu. Peki endeks düzeltme yaptığı zaman o ucuz kalan hisse anında geri tekrardan yirmi beşe gelmeyecek mi? Sabredersen. Ama ben bu hisseyi aldım. Düştü. Öbür hisseye geçeyim. Ona gideyim. O da düştü. O çok düşmüş. Ona geçeyim. Bu çok yükseliyor gidiyor. Ona gideyim dersen her zaman zarar edersin. Almış olduğun hisseyi iyice iyice biçerek, tartarak, seçerek, seçici olarak almaya çalışın. Buna çok dikkat edin. Bugünler öyle günler. Orta ve uzun vadede asla, hala söylüyorum, hiçbir problem yok. Kısa vadelerde sıkıntılar olacaktır. Buna çok dikkat edin. Peki ben yüzde yüz borsadayım, şu anda ne yapayım sorusuna hemen cevap arayalım. Şimdi biz yüzde yüz borsadaysak ben kârda olduğumuz, kârda olduğumuz bilanç, bilançosu çok iyi gelmiş, bayağı da bir yükselmiş, artık şişmiş köpüğünü biraz alır kenara cebime indirim. Derim ki ben bu hisseden bir miktarı sattım, karımı aldım. Bundan sonra düşse de ben zaten bir miktar kar aldım, beni, beni fazla bağlamaz diye de düşünebilirsiniz. Bu orta vade için. Uzun vadelerde bir problem yok. Adı üstünde uzun vade. Onlara hiç dokunmuyoruz. Hatta orta vademiz bayağı bir kârdaysak, yüzde on on beşlik yirmilik kısmını sattıysak, uzun vadeli hissemiz hareket etmediyse ona takviye dahi yapabiliriz. Üçüncü nokta.
Bir hisse gitmiyorsa, bir hisse bilançosu iyi de gelse, kötü de gelse, piyasa yükselse de gitmiyorsa o hissede bir sıkıntı var. Artık o hisseden vedalaşmak lazım. Ya benim çok zararım var da işte satamıyorum edemiyorum da. O zaman bekleyeceksin. Zaten aylarca, yıllarca bekledin gitmiyorsa o zaman yine bekleyeceksin. Ama ben beklemem. Çünkü neden? Hisseyi seçerek alır, tartarak alırım. Hisseyi incelemeden asla bir hisse almıyorum. Özellikle Twitter'da, YouTube'da, işte Telegram gruplarında, şurada burada duyduğunuz şu hisse çok gidecekmiş, şu hisse uçacakmış, işte bilmem ne olacakmış gibi duyduğunuz hisselere asla itibar etmeyin. Hiç kimse bir hissenin on katına, beş katına gidecek, füze olacak, bilmem teyyare olacak, bilmem şu olacak, bu olacak hisseyi sizinle burada paylaşmaz. Bunu asla unutmayın. Bunlara asla inanmayın. Sadece ben video çekiyorum. Ne diyorum? Bu hissede hareket olabilir. Kısa vadeli trader hissemiz altı, yedi, sekiz, üç, beş görünce veriyoruz. Ne diyoruz? Orta ve uzun vade problemimiz yok. Bekliyoruz. Orta vadedeki hissemiz yüzde yüz yaptıysa bir miktarını verip ucuz kalana geçiyoruz. Uzun vadeye dokunmuyoruz. Bunu unutmayın. Kısa vadede trade'de de yapmak istiyorsak aldık diyelim ki bugün mesela bugün bir e, video paylaştım değil mi? Bugünkü videomda ne dedim? Kardemir D hissesinin bilançosu beğendiğim, ben zarar beklerken iyi geldi. Dedim ki bu hissede hareket olabilir. Hareket olabilir dediysem üç katına, beş katına, on beş katına gidecek anlamı taşımaz. Kısa vade alacaksan alırım buradan yüzde üç, beş, yedi yaptığı zaman çıkarım. Bu kadar basit. Ha, uzun vadede alırsam da altı ay beklerim. Atıyorum yirmi üçten mi aldım? kırk altıya yüzde yüz yaptığı zaman benim orta vadedeki hedefim yüzde yüzdür. yüzde yüz olur, yüzde doksan olur, yüzde yüz yirmi olur ayrı bir olay ama yüzde yüze yakın potansiyelden ortada, orta vadedeki hisselerimi veriyorum. Bunu özellikle belirteyim. Peki bu önümüzdeki günlerde endeksimizde hangi hisselerde hareket olur diye düşündüğümüz zaman benim kendi şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben demir çelik çimento, zaten bayağı çimento hisseleri yükseldi ama içlerinde gitmeyen bilançoları geldikten sonra ee, özellikle gitmemiş ve bilançosu iyi geldiği zaman bir miktar denenebilir. Ama bilançodan önce yüzde elli gitmiş, bilançosu gelmiş, geldiği gün yüzde yedi sekiz yapar, ondan sonra eksi üç yaparsa şaşırmayın. Çünkü bilançoyu önceden satın alabilir. Her zaman şunu söylüyorum. Enerji, İletişim, ulaşım, demir çelik. Bu hisselerde ben hiçbir zaman korkulmaması gerektiğini söylüyorum. Geri çekilmeler olacaktır. Olmak da zorunda. Ama ee, şimdi gidip de buradan tepeden şimdi atıyorum Ağustos ayının sonuna geldik, tarlaya bir salatalık, kabak, domates ekip patates ekip de ben bir ay sonra e, hasat edeceğim dersen tabii ki senin için sıkıntı olacak. Ama adam ne zaman ekmiş? E, Mart'ta, Nisan'da ekmiş. O artık çiçek açmış, neredeyse meyve verecek. Sen şimdi ekiyorsun. Aynı onun gibi bir şey. Biraz geç kaldın. Tepedeki hisseleri al, almayacaksın. Mesela enerji hisselerinde birçok hissenin çok aşırı yükseldiğini gördük. Bunlara biraz temkinli olmak lazım. Az alıp azar azar takip etmek lazım. Buralardan yüklü girilmek. Ha gidiyor mu? Gidiyor. Sen oradan bir üç beş yüz bin liralık bir milyonluk al da göreyim bakayım ertesi gün taban oluyor mu olmuyor mu? Onu da sana burada söylüyorum. O yüzden çok dikkatli olun. Petrol ve e, petrol fiyatlarının yükselmesinden dolayı petrol ve petrol ürünleri, petrokimya hisselerinde de ben bu kısa vadede takip edilebileceğini düşünüyorum. Hemen endeksimize bir bakarak videomuzu sonlandıralım diye düşünüyorum. Şimdi bu endeksimize baktığımız zaman dolar bazında endeksimizi bir açalım. Dolar bazında. Dolar bazında baktığımız zaman şu andaki gördüğümüz yer iki yüz seksen doları gösteriyor. Ne zaman bu neymiş? Bir saniye. Bu günlük grafik değil mi? Evet. Günlük, G günlük. Şuraya baktığımızda iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen dolarlar yani. iki yüz seksen dolar diyelim, yuvarlak düz diyelim. iki yüz seksen doları gördük ve aşağı geldik. Daha önceden de iki yüz seksen doları ne zaman görmüştük? dört Ağustos'ta gördük, aşağı geldik. Şu anda böyle devam ediyoruz. Dolar bazında aşağıya doğru şöyle bir düşen bir trend vardı. Bunu kırdık ve buradan itibaren yukarı gözüküyor. Yani iki yüz seksen dolar üzerine atarsa endeksimiz iki yüz seksen dolar üzerine attığı zaman endeksimizde bir şuralara kadar, yani bu da yaklaşık işte iki yüz doksan bir dolar, yani şu andaki kısımdan on bir dolar daha endeksimiz yukarı gidebilir. on bir dolar. on bir dolar ne kadar? İşte yirmi altı desek on doların iki yüz altmış, işte üç yüz lira yuvarlak söyleyelim. üç yüze yani sekiz bin yüze kadar bir endeksimizde aşağı yukarı takribi bir fiyat olabilir diye düşünüyorum. Onun için temkinli ve dikkatli devam ediyoruz. Asla da bir problem yok diyoruz. Peki T L bazında borsamıza baktığımız zaman T L bazındaki hareketlerine hemen bir bakalım. Yani şurada bir aşırı bir yükseliş var. Buraya biraz dikkat edin diye zaten sizi ben uyardım ve uyarmaya devam ediyorum. Hemen bir e, şuradan bir Fibonacci kanal attığımız zaman şu alttan e, nereye kadar gelebilir, e, düşüşte nereye kadar gelebilir e, bir e, yaptığımız zaman şu anda tam bir zirvedeyiz. Burası kaç? yedi bin yedi yüz otuz yedi. Buralarda biraz zorlanıp ama sekizi yedi bin dokuz yüz söylemiştim. yedi bin dokuz yüze kadar şuralara kadar bir hareket gelip buralardan sekiz bin iki yüz sekiz bin dört yüz sonra bir düşüş bekliyorum zaten ben ama Belli de olmaz bunların işi. İnsanları terste bırakmayı çok severler. Onun için günlükte bizim destek noktamız neresi? Bayağı bir marj var. yedi bin otuz bir seviyesi. Yani çok aşırı bir fazla bir marj görüldü. Onun için biz ne yapıyoruz? Hemen dört saatliğine geçelim. dört saat. dört saatliğine geçtiğimiz zaman endeksimizde buralarda bir çalkantılar olmuştu hatırlarsanız. Geçen hafta Perşembe ve Cuma günü, ondan sonra toparladılar. Yani buralara biz özellikle çok ama çok dikkat edeceğiz. Yani yedi bin beş yüz otuz iki seviyesi bizim destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. yedi bin beş yüz otuz iki kırılırsa nereye kadar gelir? Bence yedi bin üç yüz elli sekiz gerçekten yedi bin beş yüz kırıldıktan sonra geleceği nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ana desteğimiz bundan sonra neresi oluşmuş dersek kesinlikle ve kesinlikle yedi bin altmış dört seviyesi bizim için ana destek noktası olarak karşımıza çıktı. Hemen kısa öz olarak geçiyorum. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Değerli zamanınızı almamak için. Peki bir de tam tersini düşünelim. Tam tersini. Şöyle yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Mouse'umuz takıldı. Şuradan alalım. Endeksimiz nereye kadar gider, ne yapar sorusuna baktığımız zaman dört saatlikte yani yedi bin sekiz yüz altmış biri görmüşüz. yedi bin sekiz yüz, yani bir iki milimde hata olabilir. Şuradan mouse'u biraz daha kaldırırsak şurayı görmüşüz. yedi bin sekiz yüz altmış yediyi görmüşüz. O kadar yol açık gözüküyor ki yani Fibonacci kanalına baktığımız zaman gerçekten buraya kadar sanki gidecekmiş gibi bir ay-, ayar veriyor. Yani sekiz bin sekiz yüz otuz altıya kadar Fibonacci'nin üst kanalı orası gözüküyor. Yani onu özellikle belirteyim. Peki dört saatlikte düşüşe başlar ise destek noktamız burada ne, ne gözüktü? yedi bin beş yüz otuz iki destek noktası. Yani ben açık konuşayım. Kısa vade hisse alırsam yedi bin beş yüz otuz ikide durmam. yedi bin beş yüz otuz ikinin altında kapanış yaparsa ben o hissede hani kısa ve orta vadeyi bayağı bir boşaltırım. yedi bin beş yüz otuz ikinin altında iki seans kapanış yapsın. Ben kısa vadeden zaten boşaltırım yedi bin yedi yüzün altında da. Zaten yüzde yirmi otuz nakitteyim. yedi bin beş yüz otuz ikinin altındaki kapanışlarda ben orta vadeden de bir yüzde yirmi otuz satarak yani, e, yüzde kırka yakın bir nakide geçerim. Onu özellikle belirtmiş olayım. Şöyle düşünün. Ya ben buradan ne güzel karım var. Bayağı da kar etmişim. Tamam, endeks gidiyor ama gitsin. Ee, şöyle düşün. Ben yüzde elli, e, borsada hissemi satsam, on beş gün boyunca hiç borsaya bakmasam benim kaybım ne olur?
Bir de öyle düşünelim. On, ben borsada hissemi sattım ama on beş gün boyunca borsaya hiç bakmadım. Borsa sekiz bine sekiz bin beş yüze gitti, dokuz bine gitti veya gider gibi yaptı, düştü. İşte, e, altı bin beş yüze düştü, altı bin iki yüze geldi. Benim karım ne olur, zararım ne olur? Yani endeks diyelim ki sekiz bin beş yüze dokuz bine gittiği zaman senin zararın benim tahminime göre, hisseye göre değişir. O ayrı bir olay. yüzde yirmi yirmi beş civarında bir, e, zararın olur, yüksel, yük, e, kardan yukarı gittiği için. Aşağı geldiği zaman ne olur? on beş gün bakmadığım zaman şu andaki yerden en az, eğer altı bin iki yüze gelirse endeks en az, e, hisselerinde, e, karın yerinde durmayacak, karını da eritecek. E, atıyorum yüzde otuz, yirmi karım var. yüzde on da öyle düştü. yüzde otuz otuz beş civarında düştüğü zaman hem karın gidecek hem de yüzde on zarar edeceksin. Ama buradan satıp da endeks geriye çekildiği zaman ben alırsam hem karla satacağım hem de yüzde otuz aşağıdan alacağım. En az yüzde kırk karım olacak. Bunları da bir kafanızda canlandırın ve düşünün. Yani ben satmak istemiyorum. Belki satma taraftarı değilim ama yani ortam çok gergin ve çok bozuk. Yani, e, bir düzeltme gelecek, düzeltme gelecek deyip milletin elinden mal da alabilirler. Ona da dikkat etmek lazım ama en güzeli yüzde yirmi beş otuz nakitle on beş gün boyunca oynamamak. Yani orta ve kısa ve şey orta ve uzun vadeli hisselerin kenarda durması, kısa vadeyi on beş gün hiç oynamamak. Benim kendi fikrim. on beş gün boyunca kısa vade hiç al sat yapmamak, sadece izlemek. Geri çekilme olur, sert düşüş olursa oradan geri almak. E peki giderse ne olur? Gitsin zaten yüzde yetmiş borsadayım, giderse zaten karım olur, katlayarak gider. yüzde otuzu ben cebimde oturur, biraz izlerim, kafam rahat eder, psikolojim bozulmaz, moralim yerinde olur diyerekten videoyu yine çok uzattık. Kusura bakmayın, özür diliyorum hepinizden. Arkadaşlar anlatacak çok şey var ama e, zaman yetmiyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şunu elli bin yapalım diyorum artık. elli bin aboneye geldik sayılır. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.